Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli üçüncü bölümünden sonra elli dördüncü bölümü merakla beklenilmekte. elli dördüncü bölümde Sultan Selahaddin İbelin Kalesi'ni fethetmek için taarruzda bulunacaktır. Önceki bölümde Sultan Selahaddin'in emri üzerine Börü Bey İbelin Kalesi'ne Balian'ın yanına gitmişti ve Sultan Selahaddin'e düşman olduğunu da belirtmişti. Yeni bölümde Sultan Selahaddin'in İbelin Kalesi'ni fethetmek için Börü Bey Sultan Selahaddin'e önemli malumatlarda bulunacak ve İbelin Kalesi'nden desteklerde bulunacaktır. Bir ya da iki bölüm içinde İbelin Kalesi'nin fethedileceğini düşünüyoruz. İbelin Kalesi'nin fethinden sonra da İbelin Balian'ın Kudüs'e döneceğini düşünmekteyiz. İbelin Balian'ın da çok yakın zaman içinde öleceğini düşünüyoruz. Balian'ı yüksek ihtimalle Lord Guy öldürebilir. Ayrıca çok yakın zaman içinde de William da ölecektir. Önceki bölümde William ve Prenses Sibylla Lord Guy'ı öldürmek için önemli hamlelerde bulunmuşlardı. Fakat Prenses Maria Lord Guy'ın hayatını kurtarmıştı. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde Lord Guy kendisini öldürmek isteyenin Prenses Sibylla ve William olduğunu öğrenecek ve William'ı zehirleyerek öldürecektir. Prenses Sibylla'nın ise şu anda öleceğini düşünmemekteyiz. Ayrıca önümüzdeki iki ya da üç bölüm içinde Lord Guy'ın Kudüs'ün başına geçeceğini düşünmekteyiz. Muhtemelen Kral Baldwin'in hastalığından dolayı Lord Guy Kudüs Kralı olacaktır. Ve sezon sonunda da Sultan Selahaddin ve Lord Guy arasında yaşanılacak olan savaş sonucunda Lord Guy ölerek kadroya veda edebilir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.